Avrasya Ekonomik Birliği ülkelerinin kredi alanlarında tarım ürünleri elektronik ticaretini geliştirmeleri daha kolay olacaktır. Kazakistan Parlamentosu Üst Meclisi geçen yıl Moskova'da ekonomik birliğe katılan ülkeler arasında imzalanan anlaşmayı onayladı. Belge Avrasya Ekonomik Birliği dahilinde çerçevesinde depo sertifikalarının verilmesi, dolaşıma konulması ve geri ödemesini düzenler. Aynı zamanda temel gereksinimleri tanımlar. Sertifikaların verileceği tarım ürünleri türleri de Avrasya Ekonomik Birliği üyesi ülkelerin ulusal mevzuatlarına uygun olarak belirlenecek. Ayrıca devletler gerekli bilgiyi tek bir internet kaynağı üzerinden sağlamayı ve almayı taahhüt etmektedir.
Айта кету керек, бұл келісімнің негізінде қазақстандық
Anlaşmanın Kazakistan'da tahıl gelirlerinin dolaşımının yasal düzenlemesine ilişkin deneyimlere dayandığını belirtmek gerekir.
Жалпы келісімді іске асуы мемлекет бюджеттен қаржылық шығындарды талап етпейді және теріс әлеуметтік, экономикалық және құқықтық салдарға әкіп соқпайды.
Genel olarak anlaşmanın uygulanması devlet bütçesinden maliyet gerektirmiyor ve olumsuz sosyoekonomik ve hukuki sonuçlara yol açmıyor.